Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Serinin ismi Minecraft filmim. beş yüzüncü videom bu arada. beş yüzüncü videoya özel yeni bir seri başlatıyorum. Bu seride farklı bir macera yaşayacağız. O zaman hazırsanız başlayalım. Of ya, yeni bir şehir yapmam lazım. Eski şehrimin yerinde bütün düşmanlarımı öğrendi. Güzel bir yer bulayım da yeni bir şehir yapayım. Lan ne oluyor lan? Kendimi kontrol edemiyorum. Lan ne oluyor? Hayır. Lan kılıcımı attım. Lan ben yapmıyorum. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ha, düzeldim. Ne oldu lan bana? Lan sen kimsin lan?
Merhaba Benes Oyunda. Ben senin kötü ruhunum.
Nasıl ya? Ben senin içime hapsetmemiş miydim lan?
Evet ama oradan kurtuldum ve sana bir görev vereceğim. Bu görev sayesinde yeniden canlanabileceğim. Ama yapmazsan tüm sevdiklerin ölecek. Yani bu görevi yapmak zorundasın.
Ne saçmalıyorsun lan sen? Allah ama neden sana vuramıyorum lan? Niye? Seni öldürmek istiyorum. Öldüreceğim lan seni. Sen nasıl buraya geldin? Öleceksin.
Bana vuramazsın, beni öldüremezsin çünkü ben çok güçlüyüm. Şu ileride bir zindan var. O zindanda kırmızı kalp gibi bir şey bulacaksın. Onu bana getir, yoksa tüm sevdiklerin ölür.
Yok oldu. Yok oldu. Ne yapacağım ya? Acaba görevi yapsam mı? Ama tehdit etti beni. Ya öldürürse herkesi. Of ya, kafam çok karıştı. Yapsam mı ki acaba? Ne yapacağım ben ya?
La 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 la. Çok güzel kıyafetler aldım be kendime. Ha? Oradaki ağam değil mi? Bir sıkıntısı mı var acaba? Gidip yanında sorayım.
Of ya, ne yapacağım şimdi ya? Of.
Abi,
Çağan?
bir sıkıntın mı var?
Evet ya, çok kötü bir şey oldu. Hani birkaç ay önce içime hapsettiğim kötü ruhum var ya.
Evet.
İşte o içimden çıktı.
Nasıl oldu?
Bilmiyorum ama beni tehdit etti. Buraya girmemiz lazımmış. Yoksa tüm sevdiklerim ölecekmiş.
Tamam, girelim hadi.
Bende kazma vardı. Hemen şurayı kırayım Çağan. Kırayım, gel sen de. Kırayım, bir dakika, kırılmadı. Heh, kırdım. Burayı da kırdım. Burayı da kırayım ben hemen. Şöyle. Şöyle. Heh, gel. E, burada lav var. Nasıl geçeceğiz? Zıplayarak geçemeyiz. Kafamız çarpar.
Bende blok var, onunla geçeriz abi.
Tamam, hemen geçelim. Hadi dikkatli ol, birazcık ince bu bloklar.
Tamam.
Aha geldik. Aa, bundan bahsediyor galiba. Hemen kırayım alayım şunu.
Evet. Hadi alalım.
Ha, tamam. Bir şey diyeceğim. Çok kolay olmadı mı ya? Niye kendisi gelip almadı?
Bilmem.
Lan bir ses mi geldi lan arkadan?
Evet.
Bir dakika. Hayır.